Şimdi sizleri Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen bir ödül törenine götürüyoruz. Türk Yıldızlar geceye damga vururken ünlü güzeller şıklıklarıyla adeta yarıştı. Ünlü isimlerin coşkuyla karşılandıkları anlar ve havalı elbiseleriyle dünya basınında kamera karşısına geçtikleri o anlar geliyor ekranlarınıza.
I'm onto you, yeah you. I'm not your number one. I saw you with her.
Orta Doğu'nun en prestijli ödül törenine Türk Yıldız Yağmuru. Her sene Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen ödül törenine Türk güzeller şıklıklarıyla, yakışıklı beyler karizmalarıyla damga vurdu. Afra Saraçoğlu dünyaca ünlü moda devinin son kreasyonundan bir elbiseyle karşımızda. Derin ve yakalı, transparan uçuş uçuş elbisesi tercihiyle törenin en iddialısı.
Sacrifice. When it comes to me, don't want no compromise. This should be the only
Tuğba Büyüküstün iki renkten yana kullanmış tercihini. Kolsuz elbisesinin üst kısmındaki kemik rengini etek kısmında siyah renkle tamamlamış. Elbisesinin derin yırtmacı uzun kuyruğa dönüşürken dirseklerine kadar uzanan opera eldivenleriyle tam bir zarafet elçisi.
No, I was doing better alone. But when you said hello, I knew that was the end of it all.
Hande Erçel adeta Arap dünyasının tüm gösterişini, tüm şatafatını elbisesinde taşıdı. Siyah elbisesini rengarenk ışıl ışıl taşlarla süsledi. Ölçülü göğüs dekoltesiyle zarif, uzun kuyruğu ve kabarık elbisesiyle Hande Erçel adeta prenses gibi. Hande Erçel, Tuğba Büyüküstün'le buluşup kameralara poz keserken geceye Rüzgara Bırak filmindeki partneri Barış Arduç tüm karizmasıyla giriş yaptı. Törene adım atar atmaz da dünya basınının karşısına geçti.
So far with the entrance, the people, the audience, everyone.
Yeah, it looks amazing. It's very nice to be here. Uh, as you say, it's my first time, but I, I'm sure it's gonna be such a good night.
Also, many celebrities that are gonna be attending tonight. Uh, Morgan Freeman, uh, also Sir Anthony Hopkins, so many celebrities. Who are you excited to see also?
I love all of them. Yeah.
Yoğun sevgi seliyle karşılaşan Barış Arduç, Arap hayranlarının ilgisine teşekkür etmeyi de ihmal etmedi.
Uh, you're very popular here in the Middle East and you have a lot of fans. What do you tell your fans from here, from the Lavender Carpet and the Joy Awards? What do you tell them?
Being with them is always good for me, and uh, like tonight as well. Mm-hmm. So I'm very happy for that. They make me always happy, and I'm grateful.
Türkiye'nin gözde çifti Suudi Arabistan'ın da gönlünü fethetmiş. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit alkışlar ve çığlıklar eşliğinde karşılandı.
Burak Özçivit törende bordo bir smokin tercih ederken eşi Fahriye Evcen siyah renkte drapelerle hareketlendirilmiş, küçük ışıltılar serpilmiş tül elbisesiyle gecenin en asili. Nitekim Fahriye Evcen kameralar karşısına geçtiğinde de kibarlığı ve asaletiyle göz doldurdu.
Welcome to Joy Awards twenty twenty-five.
Thank you.
Thank you. <laughs>
Thank you so much.
I'm so sorry, Fahriye. I know it's very cold. You're freezing cold.
No, uh, we didn't. We didn't expect uh, actually. We didn't. We expect a warm uh, weather, but it's fine. It's okay.
İlk kez Suudi Arabistan'da törene katılan Fahriye Evcen mutluluğunu paylaşırken akıcı İngilizcesiyle dikkatleri çekti.
Time in uh, Joy Awards, and it's your first time in Saudi Arabia.
Yes.
How did you find it so far?
Uh, he has been several times before. It's my first time actually. It's beautiful. Uh, the place itself is, of course, beautiful, but the awards, the atmosphere is so admirable. We love it, and it's an honor to be a part of.
Yeah, we're so happy to have you here. How do you find it?
Bir diğer taraftan Burak Özçivit eşine göre oldukça heyecanlı. Öyle ki bu durum konuşmasına bile yansıdı. Yakışıklı oyuncu o anlarda cümle kurmakta zorluk çekti.
Me too, me too. I'm very experienced. I came not uh, just one time, but I came a lot of times. So we talked with the Fahriye, so we are very experienced. But when Fahriye is came here, and then she said, "Oh, it's very interesting." So it's very interesting atmosphere, very interesting organization.
Yeah.
So I want to say it's amazing. It's amazing.
So we should really
Arap dünyasında büyük hayran kitlesi olan ünlü çiftin özel hayatı da yakından takip ediliyor.
you. Where did you leave the kids?
Oh, they are, <laughs> they are at home. Oh, and uh, the older one, he has fever, and I'm like, you know, it's like, how is
They're waiting, they're waiting.
The mom, yeah.
he? How is he going? But everything is fine. Everything is under control at home. So.
You will.